Herkese selam arkadaşlar, ben Derin. Bugün sizlerle birlikte Yağmur'un doğum gününü kutlayacağız. Yağmur'u videomdan, bir önceki videomdan biliyorsunuz. Benim benim kankim. Ee, bugün Yağmur'un doğum günü ve ona sürpriz bir doğum günü partisi hazırlayacağız evde. Ee, anne, Yağmur'un annesine ve kendi annemi çağırdım. Hazırlıklar bittikten sonra e, Yağmur'u da çağıracağız. Tabii Yağmur ben hazırlıklar bittikten sonra çağıracağım dediğim gibi. Çünkü hazırlıklar önce çağırırsam hani bizler mesela daha böyle tam işimizi bitirmeden gelebilir. O yüzden sonra çağıracağız. Ee, ilk başta ayrı bir mekan ayarlamayı falan düşündüm. Dekorasyonu falan daha kolay olsun diye. Ama Yağmur doğum gününde hani doğum gününde bir anda hani bu arada Yağmur benim doğum günümü unutmayacağım ama gayet iyi biliyor. Hani büyük ihtimalle unutmadığımı düşünmüştür. Hani haklı olarak. O yüzden hani çat diye doğum gününde fark, hani bir an hiç bilmediğim mekana çağırırsam anlar büyük ihtimalle parti yaptığımızı. O yüzden eve çağıracağım. E, annemlere haber verdim. Birazdan gelirler. Simge, Simge de yardım. Bu arada Simge bilmeyenler için yardımcımız. O da çıkıp pasta yapacak. Bu arada üzerine sayılı bir mum dikmeyeceğiz. Hani yaşımızı tam bilmenizi istemiyorum dediğim gibi. O yüzden hemen hadi kanka. Hadi kankam için pasta, hadi kankam için pasta hazırla sen. Ee, ne renk hazırlayayım? Ee, fark etmez ama şey yap istersen. İki katlı bir tane iki katlı pasta hazırla. İki tane iki katlı pasta hazırla ama aynı olsunlar. He, tamam. Farklı renklerde olsun yani. Peki. Hadi o zaman sen hazırla. Tamam, hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlayacak pastayı. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlayacak pastayı. Evet, evet hiç kusura bakmayın, sesi ayarladım. Neyse hemen hazırlayacak pastayı. Ben de o sırada şuraları falan ayarlayayım. Hemen ben şuraya birkaç tane süs eşyası koyacağız. Hemen koyup ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hazırladım. Buraya iki üç tane parti şapkası koydum. Ee, birazdan ben onu daha fazla ekleme yapacağım. Buraya, buraya böyle bir su astım. Balonlar astım. Buraya bu pembe kutlama yerlerin süslerini astım. Burası zaten hazırdı. Ben çıkışta şöyle bir şey koydum. Yağmur böyle daha çok böyle doğanın renkleri e, ne seviyor gene? Yeşil en sevdiği renk zaten. Yani doğanın rengi, ormanın rengi olduğu için. Dediğim gibi böyle doğanın renklerini çok sevdiği için yeşille mavi koydum. O geldiğinde patlatacağım. Şimdi üst kata çıkacağız. Hani üst katta hani pastalar hazır olup olmadığına bakacağız. Hadi çıkıp bakalım. Derina'nın pastaları hazır. Tamam hadi hemen gidip bakalım. Hadi gidip bakalım.
Evet. Ay asansör açıldı. Bakalım pastaya. Oo, çok güzel olmuş. Bence bunları verebiliriz. Bence de. Tamam, yeter o zaman bunlar. Dediğim gibi burada da bar yeri vardı hani mutfağa girin, mutfakta yapmayız büyük ihtimalle partiyi. Pek mutfağa gireceklerini zannetmiyorum. Asıl parti kutlama yerini buraya yapacağız. Hadi buraya da hazırlayalım. Bana yardım eder misin Simge? E, havuza girmeyiz herhalde ama evet girme evet girilmez girilmez büyük ihtimalle ama hani en büyük parti kutlamaya en uygun yer burası, hem açık hava. Bence de. O zaman biz burayı da hazırladıktan sonra gelelim. Of, çok güzel oldu burası. Evet Derin Hanım, çok güzel oldu bence de. Bence artık an, an, zaten annemler e, beş iki dakikaya buradalarmış. O zaman artık bence Yağmur Hanım'ı ar- arayabiliriz. Artık gelsin bence. Bence de. Din dan don. Aa, annem, anneme Burcu ablam geldi. Ben gidip kapıyı açayım. Tamam Derin Hanım. Derin ben gel. Derin ben de yetişebildim. <laughs> İyi zaten Yağmur arayacağız birazdan. Hemen kapıyı açayım ben. Burcu abla hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Hoş bulduk Derinciğim. Aa, çok tatlı olmuş dışın dekorasyonu. Siz bir de içerininki görün. Aa, çok tatlı olmuş. Evet bence de çok tatlı oldu. Hadi o zaman şimdi yukarı kadar çıkacağız. Yağmur'u arayacağız. Ardından sonra içecekleri falan ayarlayacağız ve parti başlayacak. Tamam hadi çıkalım, çıkalım. Evet. Bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Katılıyorum. Bence de çok güzel oldu. O zaman son olarak buraya bardakları koyalım. Tamam ben hemen ayarlarım bardakları. O zaman artık Yağmur aramaya geçelim. Gel, hadi gel anne sen de. Hadi gel anne, Burcu abla da gelin. Hadi tutar mısın? Tabii tutarım. Ç- Çalıyor. Alo kanka. Aa, alo efendim Derin. Kanka bize gelsene. Canım çok sıkılıyor. Yapacak hiçbir şey bulamadım. Hı? Ya evet ya. Çok çok canım sıkılıyor. Yapacak hiçbir şey de bulamadım. Of of ne yapacağım? Yapacak bir şey işte yapacak hiçbir şey yok işte Yağmur, niye şaşırdın ki? Kanka ciddi misin? Gerçekten yok mu yapacak hiçbir şey? Evet kanka yok. Yani ne, ne yapılabilir ki işte, basit bir gün işte. Tamam kanka geliyorum. Bay bay.
<laughs> İnandı gerçekten. Üzülmemiştir değil mi? Ya zaten üzülse bile unutur. Sonuçta bir o kadar şey hazırladık. Evet. O zaman ayarlayalım şunları da artık hani. Birkaç tane daha bardak koyalım şöyle. Acaba şu bar yerine mi direkt götürsek? Bence daha mantıklı olur. Ya bence bar yeri orada olmalı. Bence de. O zaman hemen şunları şöyle ayarlayalım. Ay çok heyecanlıyım. Acaba ne yapacak görünce? Hemen şey bar yerlerini buraya yerleştirdik mi artık hazırız. Derin. Efendim Adrian. Yağmur geliyor. Ay yağmur mu geliyor? Yağmur mu geliyor? Yağmur mu geliyor? Ee, ben e, ben gelirken kapıya şey yağmurdu. Yağmurda anahtar var zaten, o kendi giriyor. Öyle mi? Evet. Hadi bekleyelim. Ben anne alabilir miyim? Tabii ki daha kızım. Ve dizil, dizilelim. Ben geçeyim mutfağa, ben hazırlıklara başlayayım. Peki. Simge Hanım ama siz geçin öyle. Ya inanamıyorum ya. Derin benim hiç doğum günümü unutmuyordu. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Allah Allah ya, nerede bu kız? Neyse. Sürpriz! Ah. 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 Yağmur. İyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yağmur. İnanamıyorum. Anne, iyi ki doğdun kızım. Teşekkürler. Anne, inanamıyorum. Aa, unuttun sandım ben de. Kanka hiç unutur muyum ama? Ay. Ay, teşekkürler. Hmm. Kanka doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler kanka. Aa. Hadi o zaman parça. Aa, çok güzel. Ay. Kanka hala inanamıyorum. Kanka sence o senin doğum gününü unutma ihtimalin var mı? Hadi o zaman servisler başlasın.
Ay. Kanka çok gerçekten çok güzel görünüyor. Kanka hadi bakalım pastanın tadına bakalım, beğenecek miyiz? Yam. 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 Ay. Kanka pastanın tadı da çok güzel. O zaman o zaman ışıkları o zaman ışıkları açalım. Ay. Işıkları açalım. Hangi ışıklar? Kanka sen daha partinin basit olan kısmını gördün. Ne? Kanka? Kanka bunlar da ne böyle? Beğendin mi? Bayıldım. O zaman parti başladı. Parti tam hızıyla devam etsin. Aa! Kanka sana çok teşekkür ederim. Rica ederim kanka, doğum günün tekrardan kutlu olsun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videoda Yağmur'un doğum gününü kutladık. Kanka Yağmur tekrardan doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, seni çok seviyorum. Hoşça kal. Kendine hoşça kal. Nice mutlu senelere. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Bay bay. Siz de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.